Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde de dün mü önceki gün mü yağ bayiliği almıştım. Bu konuya değineceğim. Birçoğunuzun ilk defa duyduğu bir isim, birçoğunuzun da bilmediği bir isim. Ama tanıdığım, yani takip ettiğim birçok ustanın onay verdiği, kaliteli dediği bir yağa bayilik olmanın gururunu yaşıyorum. Benim için bu yağın, yani bayisi olduğum yağın isminden çok kalitesi önemli. Neden tercih ediyorum dersen, iki zamanlı yağın bir amacı vardır. Motoru yağlamak, korumaktır, kurumları temizlemektir. Bunu en iyi şekilde yerine getirip o kullanıcıları büyük zararlardan kurtarmak ve de büyük zararları en hafife indiren, indirmek amacı o olan bu yağı tabii ki de kabul ederim. İsmini boş verin. Zaten kullandığınız zaman ismini hakkın, hakkını verdiğini bizzat anlarsınız. Neyse, şimdi yağ üretimini siz yaptınız ve o ürünün testlerini yaptınız. Birçok ünlü markaya göre daha kaliteli bir yağı geliştirmeye başardınız. Bunlar için çok çabalar harcadınız, emekler, masraflar ettiniz. Artık piyasaya sürelim, insanımızı mutlu edelim istiyorsunuz. Bu başarmak, yani o başarı yaptığınızda insanları sattığınızda, insanların yüzünü güldürdüğünüzde kendinizin başardığını hissedersiniz. Ama yağı geliştirmek de başardınız. Onun konuda mutlu oldunuz. Bir de insanlara ulaştırıp insanların mutluluğu karşısında, memnuniyeti karşısında bir büyük başarı daha kazanmanın gururunu yaşamak üretici için, yani niyeti güzelse, niyeti eğer insanları memnun etmekse, etmekse o üreten için gurur olacaktır. Hatta Türkiye'de milletimiz için de gurur olacaktır. Ülkemizin de gururu olacaktır. Tamirhanelerde dolaşan, köylerden tamirhane yollarına, ilçelere giden birçok insan bu sayede Bakım zamanı geldiğinde anca tamirhanelere giderler. Tarlalarda kalmazlar, dağ başlarında kalmazlar, strese girmezler. Mevsimleri geldiğinde işlerini kolay kolay sürdürebilirler, bilesinler. Evet arkadaşlar, ben kolay kolay bayilik kabul etmem. Bu kadar güzel markalar, iyi markalar, duyulmuş markalar varken belki sorarsınız neden Selentra? Arkadaşlar, Selentra sahibinle de konuştum. Samimi biri. Bayağı uzun konuştum. Sebep sonuçlarını da söyledi. O iş konulara da girdik. Özellikle kendi yağını sorumlu hissettiği için mesela bir firma bana yağ üret diyor. Şöyle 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 olsun diyor. İçine sindiremediği işi kabul etmiyor. Yani ucuz olsun satalım yeter diye. O şekilde kabul etmiyor. Tabii bu abimizin bu samimiyetini de beğendim. Hatta asla bayiliği o teklif etmedi. Ben teklif ettim. Çünkü gerçekten çabalıyor, emek veriyor ama bir türlü birçok insana ulaştıramıyor, tanıtamıyor. İsmini duyu, duyamadınız değil mi? Ben de böyle güzel insanlara bayi olarak, önüne taş koymuş insanlara bayi olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Hem de uzun zamandır test ettiğim iki zamanlı yağ konusunda karar vermem gerektiği için bir sene oldu zaten. Selentra'yı da bir yıldır takip ediyorum. Olumsuz bir yönünü duymadım. Kullananların hepsinde olumlu sonuçlar geldi. En son olarak da Somun arkadaşım ve de Erdem miydi? Ha, Koç Erdem, Koç, onların da olumlu sonuçları, özellikle Barış Somun iyice test etti, ağaçlara vurdu, egzoz söktü, baktı, biçti, temizleme özelliği var mı bunlara baktı. Zaten ben de güveniyordum, olumlu olduğuna, kaliteli olduğuna inanıyordum bir yıldır araştırmam sonucu. Tabii arkadaşlarım da test ettiğine göre tam bildiğim gibi kaliteli çıkacağına, çıkacağına karar vermiştim, içimden inanmıştım. Gerçekten de öyle çıktı. Ee, benim Türk milletim, Türk milletimiz, Türk insanımız yapıyor ama önlerine Belli bir engeller çıkıyor. Bu engelleri aşmak kolay değil. Eğer böyle insanların önleri açık olsaydı Türkiye'de birçok yerli markamızın ismini duyacaktınız. Maalesef ki ismi isim kuruyorlar ama ismi ünlü olmadığı için ülkeye tanıtamıyorsunuz, satamıyorsunuz, ulaştıramıyorsunuz. Ulaştırsanız memnun kalacaklar. Bir daha, bir daha, bir daha atacaklar. Ama önce ulaştırabilmek lazım. İnsanların güvenini kazanmak lazım. Güvenini kazanmaları için almalarını sağlayarak memnuniyetlerini kazanmaları gerekiyor, değil mi? İnsan önce yağ alması lazım, denemesi gerekiyor. Bak süper, bir daha, bir daha, bir daha alır. Ayrıca yağı bu marka ün, şan şöhret kazandıktan sonra aşırı derecede fiyat arttırırsa o zaman eyvah, rehavete kapılıp da inşallah benim güvendiğim firmalar, inandığım firmalar bunu yapmaz. Ama yapan da var. Bayi değilim ama beş senesi öncesine göre, yani diğer markalar arasındaki fiyatı neredeyse yüzde elli zam yapmışlar. Yüzde elli az miktar değil. Mesela beş yıl önce ünlü bir markadan daha ucuz iken beş yıl sonra tanınmış ünlü markadan daha pahalı olduğunu gördüm. Hatta tek bir ürünü değil, tüm ürünleri. Yani şöhret falan satışları artınca, müşteri güveni artınca ne yapıyor? Değerine göre değil de ne de olsa millet tanıyor, ne de olsa biz ünlüyüz, alırlar deyip üzerine fiyat ekliyorlar. Mesela birçok ünlü markanın kalitesinden çok ismine, ismine para ödediğini fark edersiniz. İsmine mesela kalitesi yüz lira civarı kalitesi var. Ama sen iki yüz lira ödüyorsun. Çünkü ismi tanındık. Ondan iki yüz ödüyorsun. Ama değeri yüz lira. Aynı bu şekilde açıklıyorum. Şimdi işte dediğim gibi markalarımız kendisi geliştirdikten sonra, insanlara kendisi kanıtladıktan sonra rehavete katılıp da aşırı derece zam yaparsa bu hiç iyi olmaz. Ama masrafı nedeniyle zam ya veya piyasadaki dalgalanma nedeniyle mecburen size zam yapıyorsa o başka, hakkını alır. Ama Dediğim gibi rehavete kapılıp rastgele zam yapanlar zaten öyle insanlar insanlığından şüphe ederim. Öyle bir insanlar, gönlü güzel insanlar bunu yapmaz. Mesela danışmanı der, yüz lira yap der. Yok olmaz, ayıp olur der. Yapmayalım, ayıp olur, olmaz, olmaz. Değeri bu böyle diye diyorsa o insan ne güzel insanlar. Onlardan Allah razı olsun diyorum. İşte arkadaşlar, son bayi olduğum firmanın ismi duyurmamıştır ama ben onların yaptığı işten, yaptığı yağdan memnunum. Verdikleri özelliklerden de memnunum. Tam istediğim özellikleri maalesef tümünü sıralamışlar. Testlerden de memnun çıktık. Artık ben babama kullanacağım. O motorlarımda kullanacağım. Gelen tamirat motorlarında kullanacağım. Göreceksiniz ileride. Neyse, bugün fazla abartmayayım. Bugün hava çok güzel. Sanki yazdan kalma bir hava var gibi iş yeri çatısındayım. Oo, yarın pazar, belki güzel bir hafta sonu geçiririz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.